Merhaba. Bu videomuzda doğum yapan annenin kırkının çıkması hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Bu, Göktürklere kadar uzanan bir Türk adetidir. Doğum yapan annenin ve bebeğin doğumdan sonraki 40 gün dışarı çıkmamalarına dayanmaktadır. Bunun nedeni ikisinin de bağışıklık sisteminin yeterince güçlü olmayışıdır. Onları korumak için alınmış bir önlemdir. Bu Türk geleneğinde 40 günün sonunda bir akraba evine gidilir. Bu akraba anne ve bebeğe verilmek üzere bir sepet hazırlar. Bu sepette küçük keselerin içine hediyeler konur. Bu keselerde ömrü parlak olsun diye altın, kazancı bol olsun diye para, uzun ömürlü olsun diye un, ağzının tadı bozulmasın diye şeker, kuvvetli olsun diye taş, mis gibi koksun diye çiçek, önüne çıkan her kapı kolayca açılsın diye anahtar, mesleğinin erbabı olsun diye makas, okuma yazma sevsin diye kalem ve benzeri şeyler bulunmaktadır. Bir başka kültür konusunda görüşmek üzere, hoşça kalın.